Kurşun aküler hücre başı iki volt gerilime sahip. Otomobil akülerinde altı adet hücre bulunur. Bu da toplamda on iki volt gerilim eder. Bu akünün gerilimi sekiz volta kadar düşmüş. Gerilim değeri aşırı düşük olduğundan normal bir araba aküsü gibi şarj etmeye kalktığımda şarj aletim low battery uyarısı veriyor. Yani bataryayı aşırı düşük gördüğü için şarj edemiyor. Bu durumda şarj aletimizde beş P'yi ayarlıyoruz. Şarj aletimin beş hücreli bir akü gibi görmesini sağlayıp mevcut voltajını biraz yükseltiyorum. Düşük voltaj uyarısı aldığımız akümüzün on iki volta kadar gelmesini bekliyoruz. Eğer akümüzün voltaj seviyesi daha düşük seviyelere geldiyse şarj aletinden P değerini daha da düşürebilirsiniz. P değerini altı P yerine beş P, dört P, üç P yapabilirsiniz. Akünün voltajı biraz yükseldikten sonra altı P kademesine getirip normal bir şekilde şarja devam etmesini sağlıyorum. Birkaç saat sonra akümüz yeterli voltaj seviyesine ulaştı. üç amperde tam şarjı yaklaşık yirmi dört saat sürecek.